Körfez Belediye Başkanı Şener Söğüt, Dikenli Köyü'nde evi yanan Atar ailesini ziyaret etti.
İnşallah. Var mı bir isteğiniz, arzunuz?
Seni yalnız bırakma.
İnşallah yapacağız. Yapacağız. Yardımcı olacağız.
Sen üzülme, hiç kafana takma.
Büyük
Başkan Yardımcısı Faruk Denli, AK Parti İlçe Başkanı Ramazan Tuna da Başkan Söğüt'e eşlik etti.
Ondan hani geriye mi çeksek yoldan bir düşünüyor.
Biraz daha şöyle giderse iyi olur ya.
Tabii yani yolu kenarından tek kurtaralım. Zaten evler yan yana oluyor ya. Hiç olmazsa yan yana olmasın. Mesafe
Dikenli Köy Muhtarı Aydın Bekler ile birlikte evin yandığı bölgeyi gezen Başkan Şener Söğüt, muhtarlardan olayla ilgili bilgi aldı. Başkan Şener Söğüt daha sonra yanan evin sahipleriyle görüştü.
Size bir şey olmadı. Dediğin gibi ya gece uyurken büyük bir felaket olurdu. Allah muhafaza.
Değil mi? Allah göstersin.
Ahşap kurtarma şansı.